Elhamdülillah elhamdülillah elhamdülillahi ki bize da imanınızı sabit tutacaksınız? resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir nur, bir de gelmiştir. Allah o sadık, mastuk olan peygamberin arkasında bizleri de sadık ve mastuk olarak haş ve neşre eylesin. Hatıralara hürmet etmek bu imandandır diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Maddi manevi muvaffak olma bir kısım mahrumiyetlere katlanma bağlıdır. allah Teala ve Tekaddet Hazretleri o Nebiler Nebisi'ni tanımaya bizi muvaffak kılsın. San Shahidul Allahum, Pampi Bambarli Twa Zipasil Yaktum Dihudu. الحمد لله, الحمد لله, الحمد لله الذي هدانا لهذا. وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وما توفيقي ولا اعتصامي الا بالله عليه توكلت واليه أنيب اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له الذي لا احصي ثناء عليه كما أثنى على نفسي عز جاره وجل ثناؤه ولا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا إله غيره وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله السابق إلى لنا نوره ورحمة للعالمين ظهوره صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وأحفاده أجمعين Muhterem Müslümanlar, insanın en büyük gayesi, hikmeti vücudu Cenab-ı Hakk'ın marifetidir. Ve bu marifetin semeresi de insanın Allah'ın azabından masum kalması, Allah'ın nimetleriyle perverde olması, serfiraz olmasıdır. Öyleyse bir insan için çok mühim meselelerden biri ikisi, cehennem azabından kurtulma, cennet nimetleriyle perverde olma meselesidir. Cehennemin ve azabının hafife alındığı devirlerden birisi sayılan 20. asır, insanların çok az korktukları, çok az ürktükleri bir devir olan 20. asır, bu husus üzerinde daha hassasiyetle durmaya bizi sevk ediyor. Kainat sel halinde ya cenneti veya cehennemi netice vermek üzere akıp gitmekte ve iki havuzda öteler ötesinde toplanmaktadır. İnsanlar amel edecek, hidayet yolunda olacak, saadeti elde edecek, cennet havuzuna akacaklar, veya insanlar amel etmeyecek, hakkın yolunda olmayacak, şakavet içinde yaşayacak, cehennemde tecemmü eden havza gidip akacaklar. Kur'an'a inanan cemaate Kur'an, ey iman edenler! Nefsinizi ve aile efradınızı yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennemden koruyun diyor. Amelle ona karşı koyun, hareketle ona karşı koyun, İmanınızı amelle, amelle payandalayın. Bu sayede cennete akan suyun içine girmiş, çağlamış ve cennet havzına akmış olacaksınız. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ne iş yaparsa yapsın gönülleri bu hususa imale ediyordu. Peygamberliğin gayesi de buydu esasen. Marifeti zani anlatmanın semeresi de buydu esasen. Onun için o cennete giden yolu gösteriyor ve cehennemden de mümkün olduğu kadar sakındırıyordu. Ama çok kimseler onu dinlemedi. Pervanelerin ateşi atıldığı gibi atıldı ve kendilerini yaktılar. O bu durumu ifade ederken Buhari'deki hadis-i şerifte ma mesali ve mesalü ümmeti ka mesali raculinstauqada naren feceale dawab vel fırashu yaqana fiha. فَأَنَا آخِذُمْ بِحُجَزِكُمْ وَاَنْتُمْ تَقَحَّمُونَ fiha. Benim ve sizin durumunuz şuna benzer diyor. Benim ve ümmetimin durumu şuna benzer. Bir zat bir ateş yaktı ve sonra kelebekler uçup uçup içine girmeye başladı. İşte siz öyle ateşe giriyorsunuz. Yanan ateşe giriyorsunuz. Ben size sizin eteklerinizden tutmuş çekiyorum girmeyin diye. Siz de ısrar ve inat edip kendinizi ateşe atıyorsunuz. Pek çokları dinlemedi, kendilerini ateşe attılar. Aile sevgisi, aile mürüvveti, aile muhabbeti içinde dahi aleyhissalatü vesselamın istihdaf ettiği hususlardan çok mühim biri olarak bunu görüyoruz. Onları sever, sevgilerin üzerinde toplar. Mürüvvetli hareket eder. Bir kerem kaniye yakışır, davranış içinde davranır. Onların dikkat nazarını üzerine toplar ve sonra bunu değerlendirir. Tutar o nazarlar hakka çevirir, marifeti saniye çevirir, cennetin bağına, bahçesine, bostanına, çaylarına, ırmaklarına çevirir ve cehenneme hicap yapar, perde yapar. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü vesselam nasıl seviyordu, öyle de onların akıbetlerinden endişe ediyor ve çok korkuyordu. Ya benim evlatı iyalim cehenneme giderse, ya Allah onları azap ederse diye korkuyordu. Onun için dünyaya bulaşmalarına, masiyete girmelerine, hata işler irtikap etmelerine engel oluyor. Karşılarına çıkıyor, kollarını açıyor, geçemezsiniz diyordu. Hazreti Ali radıyallahu anh hazretleri, Hazreti Fatıma ile evlendiği zaman radıyallahu anh'a arada mihir olarak tedavül eden şey Hazreti Ali'nin çok da kıymetli olmayan kalkanıydı sadece dünya malı, mameleki adına Hazreti Ali'nin sahip olduğu bir kalkanı vardı ve Hazreti Fatıma da işte onunla dünya evine girecekti. Bir kalkan satılacak, onunla bir velime, düğün yemeği yapılacaktı. Ve belki melekler aleminde bile öyle kutsi topluluklara az rastlanır. Kutsi bir işleme hasıl olacaktı ama ortada sarf edilen şey hepsi bundan ibaret. Şu vakayı müşahede ediyoruz. Nese'i Sevban tarihiyle bize naklediyor. Sevban Mevla Resulullah derler. Allah Resulü'nün azatlarından ve ondan hiç ayrılmayan bir insandı. Onun için saadet hanesinin esrarına da vakıftı. Hazreti Fatıma elinde bir altın zincir evirip çeviriyordu. O esnada aleyhissalatü vesselam eve giriverdi. Elinden o altın zinciri alıverdi Hazreti Fatıma'nın. Bir kadındı ve bir altın zinciri var koldaki bilezik yerinde, boyundaki gerdanlık yerinde bir altın zincir var. Bunu nereden aldın? Bunu amcanın oğlu bana hediye etti. Ali İbni Ebi Talip. Kaşlarını çattı ve şöyle dedi. Ve yesurriki en tekulen nas ibnetu Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fi yedihâ sinsiletun minennâr veya minnâr. Hoşuna gider mi halk? Burada olmaz bu. Orada desinler ki peygamberin kızı elinde ateşten bir zincir var. Bunu demek senin hoşuna gider mi? Hz. Fatıma vurulmuştu beyninden. Ve diyor ki bize bak kaynaklı derken daha bana ikinci bir söz söylemedi. Çekti gitti evden. Kırıldım, yıkıldım. Arkadan hemen o zinciri götürdüm, sattım. Bir köle aldım ve azat ettim. Yaptığım şeyi söylemek üzere gittim huzuruna. Babacım dedim, sen öyle dedin, ben de böyle yaptım. Hiçbir şey söylemeden ellerini kaldırdı. Elhamdülillahillezi ence Fatıma teminenlar dedi. Hamd ederim Allah'a ki kızım Fatıma'yı ateşten korudu. Ateşe götürücü şeyler karşısında da ne biler ne bisi titizdi. Dünya nimetlerinden bir bakım onları mahlum ediyordu. Aza kanaat edin. Az şeylerle kifafı nefs edin. Bütün sermayeniz ahirete kalsın. Ahirette sizi mesut edecek şeyleri اَذْهَبْتُمْ تَيِّبَاتِكُمْ fi حَيَاتِكُمُ الدُّنْيَا ayetinin anlattığı şekilde burada yiyip bitirmeyin. Oraya müslüt olarak gitmeyin. Hassasiyetini gösteriyor. İşte tek kalkanın düğünde velime sermayesi olması ve eldeki bir altın zincirin satılması dehşetli bir hadiseymiş gibi mukabele edilmesi, bütün bunların altında nübüvvetin manası, ahirete iman, Allah'ı tanıma, azaptan korkma, cenneti ummanın manası var. Bir başka vakayı bize Buhari ve Müslim naklediyorlar. Allah hakaiki bize nakleden o büyük zevattan da ebediyen razı olsun. Vakayı sahabi olarak nakleden de o hanenin efendisi Hz. Ali'dir. Allah adı gibi şanını da yüce etsin, şefaatlerine bizleri de mazhar edesin inşallah. Ehli beyte muhabbet imandandır. Allah Ali'yi sevdirsin bize inşallah. Fatıma benim ve çocukların yediğimiz şeyleri, ekmeği, unu el değirmeniyle çekerdi. Evi sulayacak, süpürecek, kapının önüne su serpecek, bütün suyu da kendi omuzunda taşırdı. Süpürme müpürme işini de hep kendisi yapardı. Ve anlatırken aynen şöyledir. Taş çeke çeke elleri nasır tutmuştu. Su taşıya taşıya da omuzu yağır olmuştu. Evi süpüre süpüre de toz toprak içinde kalmış, kubar kesilmişti. Halbuki Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme çok köleler geliyor, hizmetçiler geliyordu. O dağıtıyordu, sağa sola veriyordu. Herkesi memnun ediyordu. Bir köle de bunlara verip hizmetçi yapabilirdi bunu. Ve seve seve Hazreti Fatıma'nın evinde herkes hizmet ederdi. Bir gün yine böyle gelmişti bir yerde. Kızını ikna ettim dedim git babana anlat sana da bir hizmetçi ver. Ne olacak senin böyle halin? Hiç durmadan sabahtan akşama kadar çalışıyor. Anamız Hazreti Fatıma gitti Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a. Yanında halk oturduğu için hicap etti. Hicap imandandır. Haya imandandır. Bir şey söyleyemedi, döndü, geldi büyük kızının, ince kızının bir maksatla geldiğini anlayan nebiler nebisi, maslahat bittikten sonra kalktı, evlerine geldi. Vakayı anlatırken bize, niçin geldin? O diyor ki ben durumu anlatmadan utandım, hicap ettim, Ali anlattı durumu. Ya Resulallah taş değirmen taşı çeke çeke elleri nasır bağladı. Ahiret için böyle olur insan. Su taşıya taşıya da omuzu yağar oldu. Evi süpüre süpüre toz toprak içinde kaldı. Lütfederseniz yeni gelen esirlerden bir hizmetçi istiyordu. Memnun olmadı, kaşlarını çattı ve şöyle dedi. Kızım, ben Medine fakirlerinin hakkını size dağıtamam diyordu. Binlerce muhtaç varken onları aç susuz bırakıp sizin imdadınıza böyle koşamam. Daha hayırlısını size söyleyeyim mi ben? Bundan daha hayırlı. Değirmen taşını kendin çevir. Suyunu omuzunda kendin taşı. Bu hayat kısa bitecek. Evini de kendin sütür. Ama böyle yatağa geldiğiniz zaman ellerinizi açın Mevlanıza karşı 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 34 defa Allahu Ekber deyin. İşte bu 100 defa Allah anma tesbih takdis var ya, tekbir var ya, bu benden istediğiniz şeyden çok hayırlıdır. Sizin istediğiniz şey fani dünya hayatına bakıyor, onun rahatına bakıyordu. Halbuki ben sizin ahirette rahat olmanızı istiyorum. İstiyorum ki orada mesut olasınız. sizse dünya hayatında mesud olacak şeyleri benden istiyorsunuz. Bu dünya hayatı fani ve zaildir. Bunun manası buydu. Yoksa münasebet yok gibi geliyor. Hizmetçi istiyor, ona tesbih öğretiyor. Çünkü o tesbihat, takdisat, tekbirat, tebcilat, ahiret hesabına bakiyatü salihat. Vel bakiyatü salihat. Hayrun ende rabbike sevaben ve hayrun emela. Mal ve enval size tatlı zinetli gelebilir. Cazi parlak gelebilir. Ama sizi daha fazla mesut edecek şey diyeyim mi size? Tesbih çekin, takdif edin, Allah'ı tahmid edin, tekbir getirin. Allah'ın büyüklüğü karşısında küçüklüğünüzü size daima hatırlatacak ahval ve keyfiyet içinde yaşayın. Resul-i Ekrem vesselam azim müşefkati içinde, cesim müefeti içinde ahiret endişti. Dünyada yapılan her şeyin yenmesinden çok korkuyordu. Müminler yaptıkları şeyin kısma azamının ahirete bırakmaları lazım geldiğini onlara hatırlatıyordu ve bu işi de yine kendi ailesinden başlayarak yapıyordu. İşte böyle bir aile reisiydi. Bir tarafta Rahmet dolu bulutlar gibi yüz ekşiliği vardı onda. Ama bu yüz ekşiliğinin arkasında rahmet vardı. O aile efradına karşı yüzünü ekşitirse yağmur yağacaktı ve sulayacaktı. Ahiret hesabına bir gülşen bütün büzdar olacaktı etraf. Ama bazen de tebessüm eder, sine sine basar onları bağrına basar iltifat ederdi. Onlar da bunu kaybedeceklerinden korkar, endişe eder ve harfiyen onu dinlerlerdi. Bu iki durum bir aile reisinde, bir hane reisinde bulunması gereken şeylerdir. Hane reisinin, aile reisinin endişesi olmalı, ahiret endişi olmalı. Evladı iyalinin cehenneme gideceğinden çok korkması ve bunu hissettirmesi onlara aile reisliği muktezasıdır. Ve bir taraftan da onlara karşı mürüvvetli hareket etmesi. Aleyhisselatu vesselamı tanımaya, ''İnne fi rasulillahi lekum usvetun hasene diye bize takdim edilen en mükemmel örnek, en mükemmel muhtedabi, ders alınacak en mükemmel zat olarak bize gönderdiği Habibi edibinden ders almaya, kudve olarak ihtiyar etmeye, iktida etmeye bizleri muvaffak kılsın, yolunda kaim ve daim eylesin. Ela inne ahsenel kelamu ve ablan nizam. كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون الحمد لله الحمد لله الحمد لله حمدا كاملا كما أمر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي المعتبر تعظما لنبيه وتكريما لفخامة شان صفيه فقال الله عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالم من ربنا انك حميد مجد وارض اللهم عن الصديق ابي بكر الفارق وعثمان وعلي رضي الله عنهم وعن الستة البعد العشرة المبشرة وعن الصحابة والتابعين الاخيار منهم والابرار وسلم تسليما كثيرا الى يوم الحشر والقرار واحشرنا معهم بالتكام ومحمد الله عباد الله Allah'ın kulları ittakullaha ve atiyu uh. Allah'a karşı çok saygılı olun. Lütufları kadar saygılı olun. Merhameti kadar saygılı olun. Gönlünüz ona karşı saygıyla dolup taşsın. Yozlaşmadan tevakkü edin. Bodurlaşmadan tevakkü edin. İnce, hassas, kalpli insanlar gibi yaşayın. Allah'ın emrine itaat edin. Allah'ın himayesine girin. Allah'a itaattan bir andır olmayın. اِنَّ اللّٰهَ يَأْمُرُ بِالْعَدْلِ ve وَاِيْتَاءِ ذِى الْقُرْبَةِ Muhakkak Allah adaletle emrediyor. Kur'an'da tarif buyurduğu hayat tarzıyla Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın şerh ettiği şehra sırat-ı müstakimle emrediyor. En geniş manasıyla ihsanla, hakkı görüyor gibi O'na kulluk yapmakla, siz görmeseniz dahi O sizi görüyor ya, bin ile mevcudiyetini size hissettiriyor ya, kalbinizin atışı ve çarpışıyla mevcudiyetini size duyuruyor ya, ve yine en geniş manasıyla yakınlarınıza bir şey vermekle, yüce ve yüksek olan İslamiyet'in ufkunuzda bayraklaşması uğrunda, servetinizi sarf etmekle size emrediyor. وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغِيِ يَعِذُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ Ahlaksızlığın her çeşidinden, dinin emirlerini tanımayıp serkeşlik yapmanın her çeşidinden, telakkilerin, asırların anlayışının değil, Allah'ın ve Resulullah'ın çirkin gördüğü şeylerden sizi nehyediyor. Böylece size nasihat ediyor. Ha düşünesiniz, bir sürü eğri büğrü yol içinde tek doğru yol olan sırat-ı müstakimi bulasınız. Kur'an'ı yaşayasınız. Emni aman içinde cennete dahil olasınız. Hakimiz falah. إِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تَسْمَعُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ